Evet arkadaşlar, Teknokent kanalıma yeniden hoş geldiniz. Bugün sizlerle yepyeni bir videoyla buradayız, karşınızdayız. Arkadaşlar bugün Sinbo'nun saç düzleştiricisinin tamiratını yapacağız. Bir arkadaşımız getirdi. Arızasının ne olduğunu biz de bilmiyoruz. Beraber içerisini açacağız. Bakacağız. Arıza tespitini yapacağız. Ben şöyle bir ön incelemesini yaptım. İlk etapta şu bağlantı noktasında kablo kopmuş gibi duruyor. Onu bakacağız. Tek tek malzemelerimizin sağlamlık kontrolünü yaptıktan sonra saç düzleştiricimizi toparlayıp tekrardan çalışır hale beraber getireceğiz. Şimdi içerisini ben yavaşça açmaya başlıyorum. Ardından sonra da parçalayıp zaten beraber içerisini söküp bakacağız detaylı olarak. Evet. Zaten kablosu kopmuş arkadaşlar, size söylediğim gibi. Şimdi şu iki parça, şu vidalarımız kaybolmasın. Şöyle şu iki parçamızı şuraya ayırayım. Vidalarımızı koyduk. Şimdi bunun beraber sağlamlık testini beraber kontrolümüzü yapalım. Şimdi arkadaşlar isterseniz gelin önce ölçü aletimize bir bakalım.
İlk olarak
Hangi modu kullanacağız? Hangi açıya bakacağımıza. Şimdi ölçü aletimizi daha önce bir videomuzda daha incelemiştik. Öğrenci işi bir ölçü aleti. Çok maliyeti olmayan bir ölçü aleti. Bunun bakın şurada hoparlör video ses çıkaran modu var. Bizim kullandığımız ya da diyot modu dediğimiz moddur bu mod. Bunun esprisi şu arkadaşlar. İki ucunu birleştirdiğim zaman, şu probların iki ucunu birleştirdiğim zaman hani kopukluk testi, sağlamlık testini falan burada çok rahat yapabiliyorum. Bu avantajı var bizim için. Şimdi bunu ölçü aletimizi koyalım. Tek tek parçalarımızın sağlamlık kontrolüne başlayalım. Şimdi az önce söktüm zaten. Gördüğünüz gibi kablolar kopuk çıktı. Muhtemelen asılmış bunun içinden. Asılma yapılmış kablosuna. Yük binince de artık parçalanmış, kopmuş. Anahtarla başlayacağım arkadaşlar. Biliyorsunuz anahtarda iki konumludur. Şu konum açma kapama konumu. Bunun konumun bir tanesinde anahtarımız on konumuna geçer, bir tanesinde off konumuna geçer. Bunu tespit edeceğim. Ölçü aletimi aldım. Anahtarımın 3 tane ucu var zaten. Kablomun koptuğu yer belli. Üzerinde lehim duruyor. Bakın bu konumda muhtemelen off konumu. Ölçü aletimi herhangi bir sinyal vermedi. Diğer konumunu aldım. Şöyle bakıyorum. Evet. Şimdi konumunun bir tanesi on konumu. Belli, şu an buldum bu konumu. Anahtarımız aşağıdayken. Anahtarımızı yukarı aldım. Anahtarımız yukarıdayken de herhangi bir teması yok. Bazen elim kayıyor, birbirine değiyor problar. Yok, şu an yok. Yukarı alıyorum. Zaten ölçü aletim direkt çalıştı. Şimdi anahtarım sağlam. Anahtarımın sağlamlığını tespit ettikten sonra şu kablomun sağlamlığına da bakayım. Kablom çok ciddi bükülmüş, burkulmuş bir kablo. Bir ucunu buraya tuttum probumun. Bir ucunu da fişimin ucuna tuttum. Kablomda kopukluk var mı yok mu ona bakacağım.
Evet, kablomda şu an bir kopukluk var gibi görünüyor. Temas yok. Diğer ucuna bakayım, mavi ucuna. Evet, bakın mavi sağlam. Bu sağlam. Kahverengi uçta herhangi bir hareketlilik olmuyor. Yok, olmuyor. Bir kopukluk var. Bu kopukluğun nerede olduğunu da tespit edeceğim. Kablosu biraz kısalabilir, problem değil. Keserim. Bakın şu burkulma yerlerinin bir tanesinde olabilir. Çok bükülen yerlerin birinde kopukluk olabilir. Onu da tespit edeceğim. Oradan keseceğim. Kablomu yeniden bağlayacağım. Bu burada dursun. Kablomda bir tane kopukluk tespit ettim zaten. Rezistansımıza bakalım. Rezistansımız da sağlamsa zaten bence başka bir şeye gerek yok. Sorunumuz çözülür. Evet, direnç değeri gösterdi ölçü aletim. Yani rezistansımız da sağlam gibi duruyor arkadaşlar. O zaman burada yapacağımız tek şey, şu an tespitlerimizi yaptık. Öncelikle kablom arızalı gibi kablomu biraz keseceğim. Kablomun sağlam kısmını bulacağım. Yine aynı kabloyu kullanacağım. Anahtarım sağlam. Şu çalışıp çalışmadığını gösteren kablo LED'imiz kopmuş. Bunu da lehimleriz sonra tekrardan. Şu da bakın zaten kablonun, cihazın alt kısmında kablonun esnek olarak durduğu kısım. Şöyle. Burası da kopmuş. Belli zaten. Kablo buradan kopmuş, iyice yarılmış, yırtılmış, ayrılmış. Ne yapacağız? Bunu da bir şekilde iptal edeceğiz. Şu kısmını tekrardan kullanırız. Şu esneme kısmını kablonun. Burayı da iptal edeceğiz arkadaşlar. Kablomuzun, fişimizin arızasının yerini tespit edelim diye düşündüm önce. Şimdi şöyle arkadaşlar. Fişimizin bir tanesi zaten az önce beraber denedik. Mavi olan sağlam. İki ucuna tutuyorum bakın ölçü aletimi. Şu mavi olan sağlam. Kahverengi olan da bir problem var. Ötmüyor bakın ölçü aletim. O yüzden şimdi hocamızdan, Mustafa hocamızdan yardım alacağız. Ben tutacağım. Bakın oynatacağız. Oynat, oynat. Evet, bakın oynattıkça ötmeye başladı. Yani şimdi yaptığımız ölçümlerde kablomuzun, fişimizin bu dip kısmından kırıldığını gördük arkadaşlar. Şayet bu kırılma şuralardan bir yerden olsaydı kesip hemen oradan bağlayacaktım. Ama buradan kırılması benim işimi biraz daha güçleştirdi. Çünkü bu plastik sert bir plastik. Bunu yarmam, içinden tekrar bağlantısını yapmam zor olur. Hiç uğraşmayacağım. Elimizde bir tane bunun yerini görebilecek başka bir fişimiz vardı. Bunu takacağım arkadaşlar. Hiç uğraşmayacağım. Buna geçeceğim. Anahtarımı buradan sökeceğim. Anahtarımı da bunun ucuna lehimleyeceğim. Şimdi kameramızı buraya alalım. Lehimleme işlemlerimize geçelim. Arkadaşlar dilerseniz anahtarımızı sökerek başlayalım. Anahtarı bu prizden sökeceğim. Yeni hazırladığım şu prize sabitleyeceğim. Şimdi kameramızı buraya alıp bunu buradan sökme işlemini beraber yapalım. Sökerken de arkadaşlar hangi 3 tane uç vardı, hangi ikisinden söktüysem o ikisine tekrardan ne yapacağım? Lehimleyeceğim. Bakın kahverengiyi bu ortadaki uçtan söktüm. Diğerini takarken de bunu tekrardan ortadaki uca takacağım. Hemen bu kablomu buraya sabitliyorum bu sefer. Daha kolay lehim yapabilmem için.
Şöyle. Lehimim neredeydi? Şuradan lehimimi alıyorum. Evet. Şimdi anahtarımın orta ucunu buraya sabitleyeceğim. Tamam. Şimdi dilerseniz diğer parçaları tek tek toplamaya geçelim. Anahtarımızın bir bacağını lehimledim. Şimdi ısıtıcımızın rezistanstan gelen bir bacağını da ne yapacağım? Anahtarımıza lehimleyeceğim. Kolay lehimleme yapmak için önce kablomun ucuna hafif bir lehim konduruyorum ki çok daha kolay tutturabileyim diye. Şunu yaptıktan sonra şu şekilde arkadaşlar. Evet, lehimimiz tuttu. Anahtarımız tamam. Hatta üzerine biraz daha lehim koysam daha mı sağlam olur? Hemen bir deneyeceğim. Evet, anahtarımızın lehimleme işlemi tamam. Anahtarımızın montajından sonra şimdi şu kablomuzun bağlantısı kaldı. Zaten bu iki kabloyu da birbirine bağlayacağım. Fişimizden gelen enerji direkt rezistansımıza gidecek. Anahtarın üzerinden geçmiş oluyor arkadaşlar, dikkat ederseniz. Şimdi bunu birbirine bağlıyorum. Şu şekilde. Sonra da üzerine lehimleyeceğim. Biraz daha böyle şey olsun diye. Bağlantım sağlam olsun diye. Üzerine bir de lehim koyacağım bunu. Önce yine biraz ısıtıyorum daha kolay lehimlensin diye. Evet, güzel bir lehim oldu bakın. Tuttu güzelce. Orası da tamam. Şimdi montajını yapacağımız sadece bu kaldı. Sıra geldi bunun montajına. Bunun montajını da anahtarımızı yerine yerleştirelim buraya. Anahtarımızın yeri burada. Bunu da yerine koyalım. Bunun montajını ondan sonra yapalım. Son olarak neon lambamız kaldı bağlayacağımız. Neon lambamız bize cihazımızın on-off anahtarını açtığımız anda bakın şurada şöyle görünüyor zaten, şöyle ışık verecek burada. Yani makine açık mı kapalı mı onu görmemizi sağlayacak bir lamba. Aslında arkadaşlar neon lamba başlı başına videosunu çeksek saatlerce video çekebileceğimiz bir konu. Ama biz burada sadece devremize bağlayıp ışığımızı görelim yeter. Devreye bunu paralel bağlayacağım. İçerisinde yakından bakacak olursanız iki tane kutup var arkadaşlar. Birbirine teması yoktur bunun. İçerisinde bunun gaz var. Floresan lamba mantığıyla çalışır belki bir yerde. Kendisi ışıma yapıyor. Işıma yapınca da ne yapıyoruz? Biz sistemimizin çalıştığını görüyoruz. Yapacağım şey şu. Zaten bağlantı yeri de anahtarıma çok yakın, dikkat ederseniz burada görünüyor. Şeye bağlayıvereceğim. Anahtarımın yanında kahverengi ve mavi iki tane kablom vardı. Bir ucunu birine, bir ucunu birine bağladığımda anahtarımı on konumuna aldığım zaman lambam yanacak. Olay bundan ibaret. Şimdi sıra geldi neon lambamızı bağlamaya. Neon lambamızı zaten bağlantısını söylemiştim. Kahverengi ve mavi iki uca, bir ucunu bir tanesine, bir ucunu bir tanesine bağlayacağız arkadaşlar. Önce şu ucu bağlamak istiyorum şuraya. İşimi biraz daha kolaylaştırmak için. Yani oldu. Çok şey tutmadı gibi ama biraz daha üstüne lehim kondurursam daha sağlam olur gibi sanki. Şimdi diğer bacağını da hızlıca lehimleyeyim.
Şöyle biraz şekil vereceğim buna mecburen. Şunu da şuraya lehimleyeceğim arkadaşlar. Doladıktan sonra lehimimi yapıyorum. Daha sağlam olsun diye kablomu doluyorum. Şimdi burayı bantlayacağım. Sonra yerleştirme işlemine başlayacağım. Lehimleme işlemini tamamladık arkadaşlar neon lambamızı. Montajımızı tamamlamadan önce, toplamadan önce bir fişini takacağım. Lambamın yandığını bir görmek istiyorum. Evet, fişimizi taktık. Zaten anahtarımız açık konumdaydı. Direkt lambamız yandı. Şimdi tekrardan fişimi çekip toplama işlemini başlatacağım. Burada önemli olan arkadaşlar, montajı yaparken neon lambamızın zaten iki tane kablomuz var. Onlara bağlayacağız. Onda sıkıntı yok. Şimdi bakın, açtım yandı, kapattım söndü. Neon lambanın bir ucunu anahtardaki iki uç vardı zaten. Çıkış tarafına bağlarsam bu çalışma yöntemi doğru bir yöntem. Ama anahtarın girişine bağlarsam bu anahtarı açayım ya da açmayayım neon lambam sürekli yanar. Yani anahtar lambayı bu sefer kontrol etmez. Bu şekilde bağlarsam bu bizim istediğimiz yöntemdir. Birazdan zaten şuradaki dış kısmından da anahtarı açtığım zaman lambanın yandığını göreceğim. Evet arkadaşlar, toplama işlemini de tamamladık. Beraber son bir kontrollerini yapalım cihazımızın. Bakın şu an 10 konumunda lambamız yandı. Isınmasını kontrol ediyorum. Isınıyor. Güzel. Off konumuna alıyorum. Lambamız söndü. Zaten ısınması da duruyor. Rezistansımız zaten sağlamdı. Başlangıçta denemiştik bunu. Ürünümüzün çalışması güzel. Ne yapmış olduk? Kablosu kopmuştu. Kablosunu değiştirdik. Çalışır halde ürünümüzün tamiratını yapıp eski haline geri getirdik. İlk haline. Bugünkü videomuz da bu kadar. Arkadaşlar, videolarımızın devamı için kanalımıza abone olmayı ve videolarımıza beğen butonuna basmayı lütfen ihmal etmeyin. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.